Herkese günaydın değerli yatırımcılarımız. Bugün 12 Ağustos Perşembe günü AMarkets ile günlük izleme listemize hoş geldiniz. Bugünkü yayınımızda sterlin dolar, ons altın ve Tesla'nın teknik grafiklerini değerlendireceğiz. Şöyle hızlıca bir haberlerimize göz attığımızda bugün özellikle ABD dolarının zayıfladığını görmekteyiz. Şöyle ekonomik takvimimize de bir yandan bakalım. Hatırlarsak geçtiğimiz gün içerisinde çekirdek tüketici fiyat endeksi açıklaması vardı. Beklentilerin altında kalarak Fed'in aslında haklı olduğunu gösterdi bu veri. Daha önce Fed enflasyonun geçici olduğunu belirtmişti ve en son gelen veriler beklentilerin altında kaldığı için şu anda piyasada biraz daha dolar tarafında bir zayıflama kaydedilmiş durumda. Biraz daha risk iştahı yükselmiş durumda. Ons altın ve majörlerde de talep artışı kaydedilmiş durumda. Birazdan zaten çoğunun teknik grafiklerine hızlıca bir bakacağız. Diğer gelişmelerimize baktığımızda öncelikle ons altının zaten 1750 dolar seviyesine tekrar yükseldiğini görmekteyiz. Birazdan bakacağız oraya detaylıca. Ham petrol tarafında yeni açıklamalar geldi. Beyaz Saray'dan ABD'li ham petrol üreticilerine üretim arttırmalarına yönelik herhangi bir çağrı şimdilik yapılmayacağı açıklandı. Bu da WTI ham petrol tarafında zaten dün stokların da beklenenden fazla açıklanmasıyla birlikte satış baskısını arttırdı. Brent tarafında da aynı şekilde. Aynı zamanda Salı günü kısa vadeli enerji görünümü raporu açıklanmıştı ABD tarafından. O raporda da WTI ham petrol fiyatlarının bu yıl içerisinde ortalama 72 dolar bandında olması beklendiği belirtildi. Dolayısıyla petrolün orta vadede bir yükseliş ivmesi kazanabilme ihtimali hala söz konusu, ancak kısa vadede satıcılar baskın gibi görünüyor WTI ve Brent tarafında. Avustralya ve Yeni Zelanda tarafında da bazı gelişmeler var. Avustralya tekrardan koronavirüs kısıtlamalarını uzatmaya karar verdi. AUD-USD çifti şu anda satıcılı. Şöyle hızlıca teknik grafiğine de göz atarsak onun. AUD-USD gördüğümüz gibi şu an destek üstünde 4 saatlik grafiklerde günün erken saatlerinde 0.73-540 bölgesine kadar ani bir satış baskısı kaydedildi. Gün ilerleyen saatlerinde bu satış devam edebilir yukarı yönlü bir düzeltme sonrasında. Onu da hızlıca anlatmış olayım. Yeni Zelanda tarafında da enflasyonun yükseleceği beklentilere artış gösterdi. Ancak Merkez Bankası da şahin bir politika izliyor. Biraz da artık daraltmacı bir politika izlemeye başladı. Yine de bu beklentiye rağmen Yeni Zelanda tarafında satış baskısı hala devam etmekte. Onun teknik grafiğine şöyle baktığımızda gördüğümüz gibi günün erken saatlerinde destekten döndüğünü görebiliyoruz. Yeni Zelanda tarafında belki biraz daha yükseliş ivmesi çok kısa vadede baskın olabilir. Bir yandan Yeni Zelanda Başbakanı Jacinda Ardern daha ülkenin tam açılmaya hazır olmadığını da geçtiğimiz gün yaptığı konuşmasında belirtmişti. İngiltere tarafına baktığımızda bugün gündemde aslında İngiltere vardı. Sabah saat 9'da ikinci çeyrek için gayri safi yurt dışı hasıla verisi açıklandı. Bu yüzden sterlin tarafında biraz daha günün erken saatlerinde piyasa gergindi, ancak gelen veriler beklentilerin çok az üstünde açıklandı. %22.1 beklentiye karşı %22.2 veri geldi. Dolayısıyla optimizm yükseldi diyebiliriz. Sterlin tarafında alış ivmesi biraz daha artıyor diyebiliriz. Son zamanlarda gerek Brexit sorunları üzerine gerekse Göçmenlik problemleri üzerine İngiltere tarafında biraz daha piyasa gerginliği yükselmişti. Ancak bu gelen veriler en azından yatırımcıların dikkatini biraz da dağıttı diyebiliriz. Biraz daha güvenini arttırdı diyebiliriz. Dolar Japon yeni tarafına baktığımızda ise hazine tahvili getirilerinin azalması dolar Japon yeni tarafında tekrardan satış baskısını arttırdı. 110.50 seviyesine kadar geri çekilmiş durumda analiz sırasında. Kripto paralara baktığımızda da bugün kırmızı başlamış durumdayız. Bitcoin hala 45 bin dolar bölgesinde. Geçtiğimiz gün bu arada ABD'de SEC tarafından bir açıklama yapıldı. Kripto ve DeFi trading platformlarının, yani ticaret platformlarının, borsalarının bazı güvenlik yasalarının dışında aktivite gösteriyor olduğunu belirtti. Ve tekrardan kripto piyasasının riskleri üzerine bir uyarı yapıldı. Bu da dolayısıyla ABD yatırımcılarını biraz da gerginliğini yükseltmiş durumda. Bu yüzden satış baskısı kısa vadede artmış olabilir. Bugünkü haberlerimiz bu kadar. Şöyle ekonomik takvimimize hızlıca göz gezdirdiğimizde zaten İngiltere tarafına baktık. İmalat üretim verileri dışında diğer veriler sabit ve gayri safi yurt içi hasıla beklenenden çok az yüksek çıktı. Bugün saat 14'te Türkiye'de bir hafta vadeli repo faiz oranı açıklanacak. Ardından gecelik borçlanma faizi açıklanacak. Kritik veriler saat 15.30'da işsizlik haklarından yararlanma başvuruları ve üretici fiyat endeksi verisi. Bu iki veri kritik, özellikle üfe verisi kritik. Ancak geçtiğimiz gün zaten TÜFE'nin açıklanması ardından piyasa biraz daha beklentiyi fiyatlamış durumda şu anda zaten. Cuma günü herhangi bir aktivite bulunmamakta. Dolayısıyla piyasanın hacim kaybetmesi bekleniyor özellikle bu cuma günü. Kar alımları perşembe akşamından başlayabilir gibi bir beklentim var benim. Siz de bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Şöyle yavaştan teknik grafiklerimizi atlayalım. Öncelikle sterlin dolar grafiğimize baktığımızda. Sterlin dolarda şöyle günlükten geldiğimiz zaman fark ettiysek bir süredir yükseliş trendindeydik. Sonrasında geri çekilme periyoduna geçmiş durumdayız. Şu ana kadar geri çekilme %38.2 Fibonacci seviyesine yaklaşmış durumda ve bu seviyeden destek aldı. Tekrardan üst bayrak direncimiz, formasyon direncimiz deniyor. 4 saatlik grafiklere baktığımızda bu bayrak formasyonunun direnci yukarıda 1.38.860 seviyesinde. Bu seviyenin kırılması yukarı yönlü alış ivmesini arttırabilir. Yukarıda kademeli olarak 1.39040 ardından 1.39.330 seviyeleri kısa vadeli hedefler olarak görünüyor. Eğer orta vadeli işleme girersek, bu bayrak trade'ine girersek, formasyonun kırılımına girersek formasyon hedefi yukarıda 1.40 bölgesine kadar yükselişi göstermekte diyebilirim. Benim beklentim gün ilerleyen saatlerinde özellikle ABD verileri geldikten sonra kırılımın daha net bir şekilde gerçekleşeceği yönünde. Ancak ABD verileri gelmeden yani temel taraftan bir destek olmadan bence pek mantıklı olmaz işleme girmek. Çünkü kritik bir bölgedeyiz. Formasyon kırılmadı. Bu formasyonun aşağı yönlü tekrardan satış baskısı kazanarak 1.38.280 hatta onun altında 1.37 bölgesine kadar dönme ihtimali mevcut. ABD verileri güçlü gelirse, yani kısacası dolar endeksi güçlenirse sterlin dolar tarafında formasyona tekrardan satış baskısıyla devam ederiz. Şu şekilde bir yol izleriz gibi bir beklentim var benim. Bu yüzden sabırlı olmakta fayda var. Ancak ya kırılımla birlikte, yani 1.38.800 bölgesinin kırılımıyla birlikte alış yönlü işlemler avantajlı görünmekte.
Şu anda bulunduğumuz bölgede tekrardan aynı şu noktada olduğu gibi mesela güçlü bir ayım mumu oluştuğu takdirde, yani direnç onaylandığı takdirde satış yönlü işlemler bence risk kazanç oranı açısından mantıklı olabilir. Kritik bir bölgedeyiz. İki taraf için de güzel bir fırsat çıkabilir. Gözümüzün ucuyla takip etmekte fayda var diyelim. Ve sonrasında ne dedik? Ons altın dedik. Ons altın tarafında günlük grafiklerimizden değerlendirdiğimizde zaten geçen hafta 1680 dolara kadar kaydedilen güçlü geri çekilme sonrasında fiyat toparlanmaya çalışıyordu. Geçtiğimiz gün 1720 dolar bölgesinden 1750'ye kadar çok ciddi bir yükseliş kaydedildi doların zayıflamasıyla birlikte. 4 saatlik grafiklerimize baktığımızda şu anda kritik direnç bölgesine gelmiş durumdayız. Fark ettiysek yaklaşık 1757 dolar seviyesinden reddedilmiş durumdayız şu anda. Orada kritik majör bir direnç seviyemiz var. 1 saatlik grafiklerde daha net görülecek zaten. Şurada gri ile taralı olan kritik seviyemiz 1755 dolar ve 1757 dolar arasını temsil etmektedir. Bu seviyelerin üzerinde benim beklentim alış ivmesinin biraz daha yükselebileceği yönünde. Kritik direnç seviyelerimiz 1762 dolar seviyesi öncelikle. 1762 dolar seviyesi şu anda kısa vadeli trendin majör direnci olarak gözlenmekte. 1762 kırıldığı takdirde yukarı yönde 1787'ye kadar geniş bir oyun alanı açılmakta. Şöyle Fibonacci seviyelerimize de bakalım bir yandan konuşurken. Şu ana kadarki geri çekilme gördüğümüz gibi %50'lik bir oranda kaydedildi. Yukarıda altın oran bölgesi yaklaşık 1775 dolar bölgesinde bulunmakta. 1762 üzerinde birinci hedef 1775, ikinci hedef 1787 seviyeleri olarak değerlendirilebilir. Kısa vadede direnç kırılımıyla birlikte 1760 kırılımıyla birlikte alış yönlü işlem girmek daha mantıklı olabilir diye düşünüyorum ben. Bir saatlik grafiklere baktığımızda ise şu anda direnç testi üzerindeyiz. Az önce bahsettiğimiz direnç kırılımı gerçekleşmeden herhangi bir işleme girmek bence mantıklı değil. Kısa vadede eğer ki bu bölgeden reddedilirsek, 1755'ten reddedilirsek ve 1753 dolar seviyesinin altına kadar inersek o noktada gün içerisinde biraz daha en azından 1749 seviyelerine kadar geri çekilme ihtimalimiz mevcut. Bu iki seviyeyi takip edelim diyelim. Direnç kırılımıyla birlikte işleme girmek mantıklı. O noktaya kadar, yani direnç kırılana kadar satış baskın gibi bir yorumum var benim. Siz de bu şekilde değerlendirebiliriz ons altın tarafını. Aşağıda 1750 dolar seviyesi altında 1745 dolar ve 1739 dolar seviyeleri minör destekler olarak görev yapmakta. Ve son olarak Tesla'ya bakalım. Tesla'da hala tedarik zinciri sorunları devam ediyor. Temel taraftan baktığımızda hala elektrikli araba piyasasında zaten çip sorunu devam etmekte. Küresel bir arz eksikliği söz konusu şu anda. Şu ana kadar fiyat hareketi tarafından Tesla fazla volatil davranamadı. Çok ciddi bir kar açıklamış olmasına rağmen hala hisse fiyatı benzer bölgelerde 635 dolar ve 710 dolar seviyeleri arasında yatay seyrediyor bir süredir. Geçtiğimiz gün içerisinde zaten şöyle hızlıca da göz atarsak önceki günlük mumumuza 716 dolara kadar yükseldikten sonra 701 dolara kadar çekilmişti.
Kapanışı 709 bölgesinde biraz daha yatay olmuştu. 4 saatlik grafiklerde en son mumların satış baskısının yüksek olduğunu görmekteyiz. Bugün tekrardan satış baskısının yüksek olması beklenmekte. Aşağı yönde 695 dolar ve 691 dolar seviyelerine kadar oyun alanı bulunmakta. Olası bir satış dalgası fiyatı bu noktalara kadar çekebilir. Formasyon içerisinde olduğumuz için beklenen bölgeler bunlar diyeyim. Yukarı tarafta fiyatın yükselişe başlayabilmesi için ben 720 doların kırılması ve üzerinde günlük mum kapanması gerektiğini düşünüyorum. O noktaya kadar negatifim. Gün içinde satış fırsatı çıkabilir bence Tesla tarafından diyelim. Siz de bu şekilde değerlendirebilirsiniz ve bugünkü yayınımızın sonuna gelelim. Aklınıza takılan herhangi bir konu olursa her zaman AMarkets iletişim kanallarımıza ulaşabilirsiniz. Kazançlı bir gün diliyorum.